Şimdi çok özel bir VTR yayınlayacağız. Her yıl 21-27 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde kutlanan Türk Mutfağı Haftası bu yılda Türkiye'nin dört bir yanında kutlandı. Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı'nın açılışını gerçekleştiren hanımefendi Emine Erdoğan bizi onurlandırdı. Sağ olsunlar, buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz ve programımız içinde çok güzel temennilerde bulundu. Buyurun Nevşehir'e, Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı'nda neler var hep beraber izleyelim.
Her yıl 21-27 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde gerçekleştirilen Türk Mutfağı Haftası bu yılda Türkiye'nin dört bir yanında kutlandı. Türk mutfağının bereketi, el becerisi ve lezzetinin vurgulandığı gelenekselleşen Türk Mutfağı Haftası etkinliklerine Masallar Diyarı olarak bilinen Nevşehir'de açılan Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı damgasını vurdu. Anadolu'dakiler projesi kapsamında açılan Kapadokya Pazarı, yerel kalkınmaya ve turizm ekonomisine katkı sağlayacak sürdürülebilir bir model olarak tasarlandı. Pazarda yöresel tarım, gıda ve el sanatları ürünleri sergilendi. Kapadokya Üniversitesi fabrika yerleşkesinde düzenlenen etkinliğe Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendi, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Nevşehir Valisi Ali Fidan, Kapadokya Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Funda Aktan ve çok sayıda davetli katıldı. Kapadokya'nın köklü mutfağının, zengin ürün çeşitliliğinin ve özgün ürünlerinin sergilendiği Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı'nda girişimci hanımlar, mutfak şefleri ve ustalar ziyaretçilerini karşıladı.
Merhabalar Alişan Bey, Kapadokya'mıza hoş geldiniz. Ben Ferfene Çat Kadın Girişim Üretim İşletme Kooperatif Başkanı Şermin. 8 üyemizle beraber bu 3. yılımız kooperatifte el sanatları ürünleri, aynı zamanda gıda üzerine çalışmalar yapmaktayız. Kooperatifimiz Çat kasabasında özellikle toprağın kalitesinin yüksekliğinden dolayı üzüm, pekmez türevleri, salamur yaprak türevleri bizde daha kaliteli, daha güzel olduğu ispatlanmıştır.
Süpürge pekmezimiz, bilmediğiniz pekmez türevimiz mesela. Bunun içeriğine karpuz suyu süpürgeyle karıştırılarak yapılan bir pekmez türevidir. Bal niyetine ekmeğe sürülerek çocuklara güzel bir takviye gıda olarak verilebilir. Burada bir dolazımız vardır. Aside dolaz türevlerimiz yine bizim üzümümüz, pekmezimiz meşhur olduğu için. Bu da çocuklara ek bir takviye gıda olarak direkt pekmezle üzüm suyundan yapılmaktadır. Helva çeşitlerimiz vardır. Bir de burada köftürümüz vardır. Yöremizin en meşhur yiyeceklerindendir. Bu da tamamen üzüm suyuyla yapılmaktadır. Lokum kıvamında olup besleyici değeri yüksek bir içeriği olan besindir. Üzüm turşumuz bölgenin ürünün üzümlerinin sirkeyle değil, yanlış anlaşılmasın, hardal tohumuyla kurulan farklı bir içecek, komposto, boğazı yakan bir aroması, direkt şifa ve antioksidan kaynağıdır. Alişan, seni de mutlaka Kapadokya'ya bekliyoruz. Kapadokya'nın yanı sıra Ferfene Çat'a bekliyoruz.
Ben Hacer Biltekin Tatlıharin Kadın Kooperatifinden geliyoruz. Bu el açması baklavamız, bu mantımız, içi kıymalı. Bunu bayanlarımız tek tek dolduruyor, fırında kavuruyoruz. Kooperatif olarak bayramlarda ve Ramazan-ı Şerif'te burma baklava yaparız. Mantı yaparız, boncuk mantı, erişte yapıyoruz. Bizim oraya has yoğurtlu tarhana yapıyoruz. Tuluk yoğurdundan yapılmış sütü tamamen kendi ineklerimizden alıp yoğurdunu güzelce sızdırıp tarhanasını yapıp güneşte damlarda kurutuyoruz. Mantar ekimimiz oldu. Kasabamız dahil, çevremizdeki iller dahil çok memnun oldular mantarımızdan. İnşallah ikinci ekimimizi de yapıp kasabamız dahil olmak üzere herkese üretimini yapacağız.
Ben Özcan Kulaksız, Kırşehir ili Kaman ilçesinde, Yelek Köyü'nde organik ceviz üreticisiyim. Bugün burada Kapadokya, Ürgüp'te Türk Mutfağı haftasındayız. Biz de Kaman cevizini tanıtım için geldik ama genelde burada Türk mutfağı ile ilgili yörede üretilen tüm ürünlerin sergilendiği bir pazar var. Biz de pazarda yerimizi aldık, Kaman cevizini tanıtıyoruz. Kaman cevizi ince kabuk artı yüksek yağ oranı artı ürünlerin her yıl verim verme özelliği ve içlerinin dolgun çıkması, aromasının çok yüksek olmasıdır. Renk beyazdır.
Merhabalar, ben Merve. Avanos'ta çömlek üzerine çalışıyorum. 2 yıldır seramikle uğraşıyorum. Toprağımız buranın Kapadokya'ya özgü bir çamur. Şu an kırmızı kil ile çömlek deneyimi yapıyoruz.
Kırmızı killerden yemeklerin pişirileceği güveçler yapılıyor. Bu güveçlerde yemekler ateş ocağında pişirilir ve çok da lezzetli olur. Ben de şu an şöyle güveç yapmıyorum ama bir vazo yapıyorum. <laughs> Merkezledikten sonra çekisini vererek çamuru şekillendiriyoruz. Şimdi çömleğimizi bitiriyorum ve şöyle keserek kaldırıyorum.
Ben Ayten Satıcı, 32 yıllık halı dokuyucusuyum. El dokuma halılarımız, kilimlerimiz mevcut. 20 yaşımda profesyonel olarak başladım. Halılarımızda renk, desen, her desenin farklı bir anlamı vardır. Dokuyucunun verdiği, dokuduğu rengin de bir anlamı vardır. Sevgisini, aşkını, her şeyini halı ve kilime imlek, düğüm atarak anlatıyormuşlar. Dokumuş olduğumuz halılarımız Türk düğümü. Dünyanın en kaliteli düğümü. Bakın bu çift düğüm, gördes düğümü, Türk düğümü.
Nevşehir'de Türkiye'nin yerli ve milli çeşitlerini hem geliştiriyoruz hem de üretimlerini yapıyoruz. Burada gördüğünüz çeşitler Türkiye'ye ait yerli ve milli çeşitler. Bu çeşitler dünyanın en nitelikli patates çeşitlerinden birisi. Burada gördüğünüz gibi işte antioksidan değeri çok yüksek olan Türkiye'nin ilk mor çeşidi. İç rengi mor, dış rengi mor. Mor patatesi görüyorsunuz. Bu çeşit bizim 20 yıl çalışarak geliştirdiğimiz bir çeşittir. Besleyici değeri normal patatese göre çok daha yüksektir. Nevşehir patates üretiminde dünyanın en önemli noktalarından birisidir.
Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı'nın açılış konuşmasını Emine Erdoğan hanımefendi yaptı.
Nevşehir, vadileri ve peri bacalarıyla adeta bir masallar diyarıdır. Bereketli topraklarıyla tarımın, büyüleyici doğasıyla turizmin can damarıdır. Bugün burada artık gelenekselleştiğini düşündüğüm Türk Mutfağı Haftası vesilesiyle bir aradayız.
Emine Erdoğan hanımefendi, Türk mutfağının gücüne dikkat çekti.
Türk Mutfağı Haftası'nın gayesi ülkemizin gastronomi potansiyelini en üst seviyeye çıkarmaktır. Gün yüzüne çıkmayı ve tadılmayı bekleyen nice özgün reçetemiz var. Bu yılki temamızı klasik Türk yemekleri olarak belirledik.
Birbirinden leziz tariflerimizin hayatın ve insanın üzerindeki olumlu tesirlerine güçlü bir vurgu yapmayı amaçladık. Karnıyarıktan çılbıra, revaniden hoşafa kadar birçok klasik tarif bugün hepimizin evinde pişirilir. Kolayca bulunabilen malzemelerle yapılan bu yemekler mutfaklarımızın baş tacıdır. Bugün dünya batı tipi beslenmeyle hızla sağlığını maalesef kaybediyor. İşlenmiş ve hazır gıdalar ana beslenme kaynaklarını oluşturuyor. Obezite, diyabet ve kalp hastalığı gibi birçok hastalık küresel bir fenomen haline gelen bu batı tipi beslenmenin sonuçlarıdır. Mutfağımızın beden ve ruh sağlığına olan iyileştirici etkilerinin uluslararası platformlarda daha fazla vurgulanması gerektiğine inanıyorum. Bildiğiniz gibi Türk mutfağı dünya için hali hazırda güçlü bir cazibe merkezidir. Gastronomi duraklarımız önemli birer turizm motivasyonudur. Gastrodiplomasi alanında büyük bir güce sahibiz. Şimdi bu gücü mutfağımızın sağlıklı yaşam teklifi ile daha da arttırabiliriz.
Tencere yemeklerinin ve Anadolu sofralarının önemini anlatan Emine Erdoğan, sözlerini Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı'nda yer alan emeğe dikkat çekerek noktaladı.
Tencerede ağır ağır pişen yemek insana hayatın aceleye gelmeyeceğini fısıldar. Sabrı ve emeği yaşamın merkezine alır. Sirkeler, turşular, reçeller, hoşaflar gibi ürünler birer tekamül hikayesidir. Tencerede karıştırılan yemeğe dualar eşlik eder. Yemeğe besmele ile başlamak, şükürle bitirmek manevi bir eğitimin temelidir. Yiyeceğe nimet ve rızık nazarıyla bakınca her lokma şifa olur. Sofraya bir tabak daha eklemenin rızkı azalttığına değil, çoğalttığına inanırız. Anadolu'nun sınırsız hoşgörüsü, birlik, beraberlik ve dayanışma gibi faziletli yaşam öğretileri sofrada somutlaşır. Aile sofraları muhabbetimizi arttıran, bağlarımızı kuvvetlendiren, birbirimizin dertlerinden, sevinçlerinden haberdar olduğumuz meclislerdir.
Sofrada bir araya gelmek çocukların duygusal ve zihinsel gelişimine olumlu katkılar yapar. Aile yılı ilan ettiğimiz bu yılda sofra etrafında şekillenen yaşam pratiklerimize daha çok önem vermeliyiz. Unutmayalım ki sofranın kendisi ruhun gıdası, gönlün şenliğidir. Geçen sene başlattığımız Anadolu'dakiler projemiz ile zanaat geleneklerimizi, yöresel ürünleri ve üretim tekniklerini korumaya aldık. Kooperatiflere, yerel üreticilere ve kadın girişimcilere omuz verdik. Anadolu'nun her bir köşesindeki apayrı kültür hazinelerini görünür kılmak ve dünyaya tanıtma niyetindeyiz. Çünkü ülkemizin eşsiz bir zanaat gücü ve tasarım yeteneği var. Bu marifetlerimiz çok büyük bir iltifatı hak ediyor. Bu kapsamda Anadolu'dakiler Kapadokya pazarını kurduk. Kapadokya'nın köklü mutfağını, zengin ürün çeşitliliğini ve özgün üretimini bu pazarda bir araya getirdik. Burada gerçekten binbir emek var.
Emine Erdoğan, Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı'nda kurulan standları da gezdi.
Neler yaptınız bizim için, neler.
Damat baklavası.
Oo, damat baklavası. <laughs> Bu gelin mi?
Bu da gelin olsun.
Gelin olsun, hadi bakalım. Çok güzel.
Bu da dolma mantımız.
Emeklerinize sağlık. Maşallah. Tebrik ediyorum sizi. Harikasın.
Bunu küplerimize böyle küçük çömleklerimize böyle basıyoruz ki sert basıyoruz böyle iyice. Bu ne? Bu asma yaprağın çubuğu.
Asmanın mı? Çıbık.
Evet. Üstüne de kaynamış tuzlu suyumuz var. Onu dökeceğiz.
Bunu yaptım. Kaç gün sonra ya da kaç ay sonra oluyor?
Yani 15-20 gün sonra falan oluyor.
Oluyor. Ve bir senede kullanabiliyoruz.
Döner o zaman.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Ellerine sağlık. Ellerinize sağlık.
Emine Erdoğan hanımefendi, Anadolu'dakiler Kapadokya Pazarı'nda Türk mutfağı etkinliklerini takip eden Alişan'la Hayata Gülümse ekibini de selamladı.
Alişan alışkanlık kesbetti. İzleyemeden duramıyoruz. Harika şeyler yapıyor. Oradan çok şeyi örnek de alıyoruz. Çok şey öğreniyoruz. Halkımız için, bizim için çok güzel işler yapıyorlar. Hem sanatla hem her konuyla ilgili bilgiler veriyorlar. Ben çok memnunum onlardan. Alişan'ı çok seviyoruz. Hayırlı olsun, selamlar.
Biz de sizi çok seviyoruz. Ellerinizden öpüyoruz. Değerli hanımefendi gerçekten nezaketiyle mikrofonlarımıza bizim için, ekibimiz için, programımız için yaptığı bu güzel açıklamalar bizi onurlandırdı. Hem bizi, hem TRT, hem TRT1 ailesini, hem de bizim ailemizi çok çok onurlandırdı, gururlandırdı. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerinizden öpüyoruz. Bugüne kadar toplum yararına, ülke yararına, hatta dünya yararına birçok projede hem öncülük edip hem de o projeleri tanıtmakta her zaman en önde giden değerli hanımefendiye ben de hem kendim, hem program, hem ülkem adına çok çok teşekkür ediyorum. Biz de program olarak inşallah bundan sonra da sizin dediğiniz gibi en önemli şey aile. Biz 4 yıldır en önemli bizim vazifemiz bu aile kurumuna en önemli hassasiyeti göstererek aile kurumunu baş tacı yapmamız. Biz de program olarak her zaman bunu yaptık. Çiftçilerimize, aile kurumuna, kadın girişimcilerimize her zaman yer verdik. Bundan sonra da inşallah yer vermeye devam edeceğiz. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Ellerinizden öpüyoruz. Saygılar efendim.